Rizespor'un tarihi sadece futbol sahasında değil, bu şehrin sokaklarında da yazıldı. Bu belgeselde o tarihin izini birlikte süreceğiz. Karadeniz'in kıyısında hırçın dalgalarla yoğrulmuş bir şehir. Rize. Burası sadece çayın değil, tutkunun, mücadelenin ve inancın da şehri. Ve bu şehrin yüreğinde Askoroz'da atan bir kalp var. Rizespor. Bu belgesel Rizespor'un sahalardan taşan bir sevdaya dönüşen hikayesini anlatıyor. Kuruluşundan bugüne sarı yeşilden yeşil maviye, amatör ligden Süper Lig'e uzanan bir yolculuk. Bu çayla yoğrulan bir formanın destanı. 1953'ten bugüne uzanan çay kokulu bir hikayenin, bir formanın ve bir halkın izini sürüyoruz. 1923 yılında kurulan Şark İdman Ocağı, Rize'nin ilk spor kulüplerindendi. Doğu'nun ocağı anlamına gelen bu kulüp sadece futbolda değil, atletizm ve güreş gibi alanlarda da aktifti. Ardından gelen Rize İdman Yurdu, yerel gençlerin futbol tutkusu sayesinde hızla büyüdü. Bu kulüpler Rize'de spor kültürünü yeşerten ilk tohumları attı. Ancak zamanla dağılmalarıyla yeni bir ihtiyaç doğdu. Birleştirici bir şehir takımı. Bu dönemde müsabakalar Çaykur Rizespor'un maçlarını Ruslardan kalan askeri alanda oynadığı yer Buhti'nin Düzü olarak bilinen günümüzde Tevfik İleri Endüstri Meslek Lisesi'nin bulunduğu alandır. Bu alan Rize'nin işgali sırasında Ruslar tarafından deniz doldurularak elde edilmiştir. Kışla Meydanı olarak da adlandırılan bu ilk futbol sahası Rize'de futbolun da birçok ilkin yaşandığı yer olarak kabul edilir. 19 Mayıs 1953'te bu şehrin takımı doğdu. Rizespor. Kurucular Yakup Temizel, Atıf Taviloğlu, İsmet Bilsel, Muharrem Kürkçü, ilk başkan Hilmi Yaşar Dönbekçioğlu. Kuruluşun amacı Rize gençliğinin beden ve kültürel gelişimini sağlamaktı. İlk başta renkleri sarı ve yeşildi. Sarı, Rize'de o dönem yetiştirilen limon ve narenciyeydi. Yeşil, her zaman var olan çay bahçelerini simgeliyordu. 1968'de profesyonelliğe geçişle birlikte yeşil mavili renkler seçildi. Yeşil Rize'nin doğasını, mavi Karadeniz'in hırçın ruhunu temsil ediyordu. Logo ise çay yaprağı ile tamamlandı. Simge sadece forma değil, Rize'nin kimliğinin de ta kendisi oldu. Amatör liglerde mücadele edilen ilk yıllarda maçlar 1952 yılında Rize'nin Müftü Mahallesi'nde inşa edilen 12.000 kişilik kapasiteli Rize Atatürk Stadyumunda oynandı. Bu stat Rizeli spor severlere yaklaşık 60 yıl hizmet verdi. O stat deniz kenarındaydı.
Ve Rizespor için bir futbol mabediydi. Profesyonel ligdeki ilk maç 13 Ekim 1968'de Hatayspor deplasmanı ile ilk gol Sinan Özden'den geldi. 1968'de Rize'nin iki amatör kulübüyle birleştirildi. Güneşspor ve Fener Gençlik. Bu birleşmeyle Rizespor profesyonel oldu ve federasyon tarafından 2. lig sözü verilmesine rağmen saha altyapısının yeterli olmadığı öne sürülerek Türkiye 3. Ligi'ne katılmasına izin verildi. Ayrıca bu dönem kulübün modern Rizespor kimliğini kazandığı dönem oldu. Rizespor'un çayla olan ilişkisi sadece doğayla değil ekonomiyle de iç içeydi. 1990'lı yıllarda Çaykur'un kurumsal desteği başladı. 1991'de kulübün ismi Çaykur Rizespor oldu. Göğüs sponsoru olarak Çaykur yazısı sadece bir marka değil, bir şehrin sembolüydü. Rizespor tarihinde kadrosunda birçok efsane ve marka olmuş futbolcular yer aldı. Şenol Birol bir dönem Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta forma giydi. Hem oyuncu hem de teknik direktör olarak kulübün sembol isimlerinden oldu. Hasan Vezir, Galatasaray ve Fenerbahçe'de de forma giymiştir ve milli futbolcu teknik direktörlükte yapmıştır. Puşkaş Ergün, Macar teknik adam Puskas'ın bir turnuva sonrasında en çok beğendiğiniz futbolcu kim oldu sorusuna Ergün diye genç bir çocuk var, onu beğendim demesi ülke genelinde tanınmasını sağladı. Taraftarlar yüksek tekniği nedeniyle ona Puşkaş lakabını taktı. 17 yaşında Fenerbahçe'ye transfer oldu ve daha sonra 68-69 sezonunda Rizespor'da ter döktü. Hasan Fehmi Durmuş, Zafer Biryol, Gökhan Gönül, Kuvake, Ribeiro, Vedat Muriç, Raşit Ghezzal, Gedson Fernandes gibi daha birçok futbolcu Rizespor taraftarlarının hafızasında yer etti. Yine hafızalara kazanan teknik direktörler listesinde ise Hikmet Karaman, Yılmaz Vural, Rıza Çalımbay, Mustafa Denizli, Okan Buruk, İsmail Kartal, Bülent Uygun ve Bülent Korkmaz gibi efsane isimler de teknik adamlık yapmıştır. 1952 yılında Müftü Mahallesi'nde inşa edilen eski Rize Atatürk Stadı, Çaykur Rizespor'un futbol maçlarında ev sahipliği yapmış, 10.700 kişilik kapasiteye sahipti. Yeni stadyumun inşa edilmesiyle birlikte yerine alışveriş merkezi yapılması amacıyla yıkılmıştı. Çaykur Didi Stadyumu 2009 yılında açıldı. 15.558 kişilik kapasiteye sahip olan stadyumda 300 kişilik VIP tribün ve 15 adet de loca mevcuttur. Ayrıca 1250 araç kapasiteli otoparkı vardır. Tribünleriyle deniz manzaralı modern bir futbol mabedi. Bu stat Askoroz'da Rizespor'un yeni vizyonunun bir sembolü oldu. Rizespor 1979, 2000, 2003, 2013, 2018'de ve 2023'te Süper Lig'e yükselme başarısı gösterdi. Ayrıca rotasızlar, atmacalar, mekansızlar ve son yıllarda aktifliğiyle öne çıkan Cümle Alem taraftar grubu hem iç saha hem de deplasman maçlarında takımını ateşliyor. Yine İstanbul deplasman maçlarında Boğaz'ın Atmacaları taraftar grubu da aktif rol oynuyor.
Rize'de özellikle Karadeniz derbilerinden Trabzonspor ve Samsunspor maçları çok büyük ilgi çekiyor. Taraftarlar heyecanla bu maçları takip ediyor ve tribünleri hınca hınç dolduruyor. Rizespor forması memleketin gurur sembolü haline geldi ve bunu forma tasarımlarına da yansıttı. Günümüzde Rizespor'da altyapı yatırımları sürüyor. Yeni teknik yapılanmalar ve akademi sistemiyle genç yıldızlar hedefleniyor. 2024-2025 sezonunu 49 puanla ve 9. sırada bitiren Rizespor'un yeni vizyonu Süper Lig'de kalıcı başarı. Bir limon fidanı ile başladı bu hikaye. Bugün yeşil mavi bayrak Rize'nin her sokağında bir efsane gibi dalgalanıyor. Bu sadece futbol değil. Bu bir şehrin mavi yeşil kalp atışı.